Küçük sanayi sitelerinde hem yoğunluk var hem de çırak, kalfa ve usta sorunu büyüdükçe büyüyor. İskenderun Küçük Sanayi Sitesi'nin en kıdemli tecrübeli ustalarından otoelektrikçi Mahmut Saydam, bugünlerde bile işleri yetiştirmekte zorlandıkları gibi ileriki yıllarda kalfa ve usta sorunu büyüyünce sıkıntının daha da büyüyeceğine dikkat çekti. Sabahın erken saatlerinde çırakları ve kalfaları ile müşterilerinin birlikte oturduğu kahvaltı sofrasında güne başlayan otoelektrik ustası Mahmut Saydam, geçmişten bugüne sanayi sitelerinde azalan kalfa ve usta sorununu anlattı.
Şimdi Mahmut Usta ile beraberiz. Mahmut Saydam. İskenderun Sanayisi'nin eski ustalarından. İskenderun Sanayisi ne durumda? Çırak yetişiyor mu? Kalfalar ne durumda? Var mı bir gelişme? Nedir sıkıntılarınız?
Şu anda zaten en büyük başlı başına çırak sıkıntımız başlı başına bir baya. Herkes çocuğunu okutursa bu sanayinin hali ne olacak? Yarın bir gün çırak yetişmeyecek, usta olmayacak.
Ya çırak çocukları okutmak değil mesele. Çocuklar okusun ama eğitimli ustalar, kalfalar yetişsin. Daha mantıklı değil mi?
Evet, doğrudur. Ya bak mesela en son usta bu olacak. Bundan sonra usta.
Mesela bir 5 yıl 6 yıl sonra bölge sanayisinde ya da Türkiye'de küçük sanayi sitelerinde usta sıkıntısı olur mu?
Olur.
Doktordan, avukattan, hakimden kıymetli olur mu?
Olur.
Teknik elemana ihtiyaç olur.
Çünkü şu anda en son yetişecek usta bu. Bundan sonra usta kalmayacak. Çırak yok.
Adın ne?
Metin Kaymaz.
Metin. Kaç yıldır sanayidesin?
5 burada bu dükkan.
5 bu dükkanda. Sanayiye ilk girişin hangi sene?
Hızar'da çalıştım ben 7 sene.
Kaç yaşındaydın?
7 yaşında başladım oraya. 14 yaşımda da buraya geldim.
Peki memnun musun?
Sanayide
İyi ki sanayiye girmişim, iyi ki usta olmuşum.
memnunum abi.
Tavsiye eder misin?
Ederim abi.
Evet, Yunus, sana geldik. Sanayide olmaktan mutlu musun? Keşke okusaydım, şöyle masa başı iş yapsaydım dediğin oluyor mu? Yoksa sanayide gerçekten de istikbal görüyor musun?
Sanayide gerçekten istikbal görüyorum. Niye derseniz şu anki inanır mısınız işler aşırı yoğun. İşler aşırı yoğun olduğundan dolayı da yetişecek eleman yok. Şu an yetişecek eleman hiçbir şekilde yok. Mesela şu anda usta arayışındayız zaten. Usta arıyoruz. Mesela haftalık 800-900 bin liraya yakın bile gibi bir maaş da veriyoruz zaten. Ama sonuç itibariyle kimse bu sanayide artık eskisi gibi usta da bulamıyor.
Evet. Şu an kahvaltı sofrası, sanayide kahvaltı böyle oluyor. Çok da lezzetli, çok da güzel. Her şey çok güzel. Mahmut Usta'ya teşekkür ediyoruz. Evet. İsmin nedir?
Hüseyin Erbilen.
Hüseyin. Sen kaç yıldır sanayidesin?
5 yıldır.
5 yıldır. Kaç yaşında başladın bu işe?
13 yaşında başladım.
Evet. Memnun musun peki?
Memnunum. İyi.
Gelecek görüyor musun? İyi bir usta olurum diye düşünüyor musun?
Yani çok çalışacağız.
İyiyim.
İyi. Memnun oldum. Evet Mahmut Usta. Sanayide kahvaltı böyle güzel oluyor da son olarak duygularını alabilir miyim? Böyle hani insanlar gelip arabalarını yaptırıyorlar, sıra bekliyorlar ve yanındaki kalfalarınla beraber yetiştirmeye çalışıyorsun.
Evet.
Mesajın ne olur ailelere?
Şu anda sanayinin en büyük sıkıntısı dediğim gibi çırak yetiştirme konusunda bayağı bir sıkıntıyız. Elemanlarımız az. Bu yönden herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Mahmut Saydam Usta, otoelektrik ustası, İskenderun Küçük Sanayi Sitesi'nin en yukarısında. Tam olarak nasıl tarif ederiz burayı?
İtfaiyenin bir alt sokağı.
İtfaiyenin bir alt sokağında. Mahmut Saydam Otoelektrik. Evet, postanenin sokağı aslında.
Evet.
Orada da görebilirsiniz. Vakıf Aşevi'nin sokağı diyebiliriz.
Aynen.
Evet. Gördüğünüz gibi kalfalarımız, çırağımız, kalfamız, herkes burada. Müşteriler de burada. Güzel de bir kahvaltı. Evet, teşekkür ediyoruz Mahmut Usta.